Özel sektörün veya diğer kurumların, vakıfların, üniversitelerin, belediyelerin verebileceği hizmetlerin hiçbirini devlet özel sektörle rekabete girerek yapmaz. Sınırlı devletten kastımız bu.
Tabii.
Yani halk ekmeğe ihtiyaç yok bu kadar fırın varken. Efendim, meslek edinme kurslarına ihtiyaç yok. Özel hür teşebbüs, bizim genç girişimcilerimiz bunu gayet güzel yaparken. Peki halk ekmeğin sattığı ucuz ekmek ne olacak? Eğer fakirlere hani bir faydası olacaksa sosyal sorumluluk çerçevesinde, o zaman da şunu öneriyoruz.
O.
İSMEK için de bunu öneriyoruz. Çünkü hani devlet küçülsün derken bu sefer belediyeleri büyütüyorlar.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum?
Aynı şey ne değişiyor?
O zaman nasıl şey var, muhtarlıklar fakirlere, parası olmayanlara sosyal yardım yok. Gitsin oradan günde 3 tane ekmek kuponunu alsın belediyeden.
Tabii.
Götürsün özel fırından, mahallesindeki fırından alsın. Ondan sonra fırıncıya o kuponu versin, fırıncı da gelsin belediyeden alsın. Devasa fabrikalar işletmesin devlet. Aynı şey meslek edinme kurslarından geçerli.
Tabii.
3 tane genç mezun olmuş, bir yer tutmuşlar, 2 tane bilgisayar koymuşlar oraya, bir internet kafe veya bir İngilizce kursu açmış birileri. Tamam, karşına geliyor senin. Bu sefer belediye meslek edinme kursu açtım bedava diyor kardeş. Bu olacak iş mi? O insanlara yazık değil mi? O kadar iş kurmaya çalıştılar, yatırım yaptılar. Sen git İngilizce mi öğretmek istiyorsun? Muhasebe dersi mi öğretmek? İngilizce şey mi? Bilgisayar mı? Git özel dershanelerde denetle onları, akredite et, kalitesini denetle. Ondan sonra sahibiyle anlaş.
Tabii.
De ki ben sana maddi gücü olmayan 1000 tane adam göndereceğim. Kupon verecekler.
Bilgiden.
Bu fiyatta anlaş, 1000 tane güçleri göndereceğim dediği için. Ondan sonra adam gelsin, parası olmayan adam o kuponu versin. O kurs sahibi de götürsün belediyeden parasını alsın. Daha ucuz, daha verimli, daha etkin kaynağı kullanmak. Yani illa her şeyi devlet yapacak, devleti bu sektöre de sokacağız diye bir şey yok.